en mahre, en gizli görüşmelerini dinlemişler. Düşünün beni dinliyor. Bir başkanı, başbakanı dinleyemezsin. Ey Pensilvanya, sana sesleniyorum. Eğer yüreğin varsa çık vatanlara gel vatanlara. Eğer siyaset yapacaksan burada yok. Şimdi oradan ülkemin huzurunu kaçırıyorsun. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden çalışmalar bunu kovalayacağız. Sonuna kadar kovalayacağız. Takip edeceğiz. Çünkü ulusal güvenliğimizi tehdit eden her gayretin karşısında AK Parti iktidarı duracak bunu böyle bilsinler. 28 Şubat'ta darbecilere hoşgörü ödülleri dağıtıyorlardı bunlar. Bu paralel yapı. Bugün de darbecilere Telekulak desteği veriyor. 28 Şubat'ta CHP ile Beşli Çete ile bu malum medyayla ortak hareket ediyordu. Bugün ananas rafineri tesbih üzerinden yine aynı sermaye ile aynı medyayla iş tutuyorlar. Bu millet ihaneti unutmaz. Bu millet sırtına saplanan hançeri unutmaz. Bu millet bunların hesabını sorar. Bugün hatta çok satan bir gazetede o günün kendi gazetelerinin manşetleri var. Ne diyordu biliyor musunuz? Beceremediniz. Artık bırakın diyordu. Başörtüsüne çok yoğun soğudu. Saldırının olduğu günlerde az önce ifade ettiğim gibi Fırat'tandır diyordu. Bunlar niçin böyle patladılar biliyor musunuz? Dershaneler. Çünkü buradan yılda 1 milyar dolar bunların geliri var. Biz dershaneler yasasını öne sürünce bunlar patladılar. Bakın mecliste şimdi dershanelerle ilgili yasa görüşülüyor. Bizimle kim kavga ediyor? CHP. Çok enteresan. Niye? Pensilvanya onlara vekalet vermiş. Onlar milletin vekili olarak değil. Pensilvanya'nın vekili olarak şu anda mecliste bizimle mücadele ediyorlar.